Güzide temsilcileri, çok kıymetli meslektaşlarım. Cumhuriyet'in ön sözünün yazıldığı, kuruluş ve kurtuluş mücadelesinin meşalesinin yakıldığı Çanakkale'mizde adli yıl açılış töreni için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere. Geçtiğimiz yıllarda yitirmiş olduğumuz tüm meslektaşlarımızı, tüm meslek şehitlerimizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sözlerime avukatlar, avukatlık mesleği, yargı bağımsızlığı üzerine bir takım dilek ve temennilerle başlamak istiyorum. Hukuk devleti ancak bağımsız bir yargı ve özgür bir savunma makamıyla var olabilir. Bugün ise yargının bağımsızlığının zedelendiği, savunmanın sistematik bir biçimde baskı altına alınmaya çalışıldığı bir tabloyla karşı karşıyayız. Yürütmenin yargı süreçlerine doğrudan müdahalesi, mahkeme kararlarının uygulanmaması ve keyfi tutuklamalarla yurttaşların hukuka ve adalete olan güveni derinden sarsılmaktadır. Tutuklama tedbiri bir cezalandırma aracına dönüştürülmüş, yalnızca avukatlar değil, gazeteciler, öğrenciler, seçilmiş belediye başkanları, demokratik ve anayasal haklarını kullananlar gözaltına alınıp tutuklanarak keyfi uygulamaların hedefi haline getirilmişlerdir. Buradan hukuksuzluklara alışmayacağımızı ve barolar olarak susmayacağımızı herkesin bilmesini isteriz. Bu durum yalnızca bireylerin özgürlüğünü değil, doğrudan toplumsal barışı ve hukuk devletinin temelini de tehdit etmektedir. Savunmanın ve toplumsal muhalefetin cezalandırılması aslında adaletin yargılanmasından ibarettir. Baroların bağımsızlığına yönelik yargı müdahaleleri de yalnızca yönetimsel bir tasarruf değil, doğrudan hukukun üstünlüğüne yapılan ağır bir saldırıdır. Baroların ifade özgürlüğünü kullandıkları için hedef alınması ve baro yönetimlerine müdahale edilmesi demokratik meşruiyeti zedelemektedir. Avukatların duruşma salonlarında savcılıkta saatlerce beklemek zorunda kalmadığı, mesaimizin çoğunun boşa harcanmadığı, avukatın duruşmasına 5 dakika geç kaldığı için dosyasının düşürülmediği bir adli yıl diliyorum. Sabah 10'daki duruşmasına e-duruşma talebi gönderen meslektaşımızın duruşmasının öğleden sonra 15'e bırakılıp internet bağlantısı koptu diye tutanak tutularak Duruşmanın sona erdirildiği bir adli yıl olmamasını diliyorum. Avukatların yargının üvey evladı değil, kurucu unsuru olarak kabul edildiği bir adli yıl olmasını diliyorum. Savcılık dosyalarında soruşturma niteliği itibariyle gizlidir denilerek avukatlara dosyaların gösterilmediği, avukata dosyanın erişim hakkının engellendiği bir adli yıl olmamasını diliyorum. Dava aşamasında yaşanan her olumsuz olaydan avukatların sorumlu tutulmadığı, vatandaşın başına gelen her kötü olayın sorumlusunu avukat olarak görmediği bir adli yıl olmasını diliyorum. İcra İflas Kanunu değişiklikleriyle avukatların vekalet ücretlerinin maktu vekalet ücretine dönüştürülmeye çalışılmadığı bir adli yıl olmasını diliyorum. Avukatların CMK, arabuluculuk, uzlaştırma ücretlerini almak için aylarca beklemek zorunda kalmadığı, CMK arabuluculuk ve uzlaştırma ücretlerinin meslek onuruna yakışır bir seviyeye çıktığı bir adli yıl olmasını diliyorum. CMK ücretlerinin avukatlık asgari ücret tarifesine eşitlendiği günü görmek en büyük dileğimdir. Avukatların ekonomik koşullarının iyileştirildiği, CMK görevlendirmelerinin angaryaya dönüşmediği ve ödenen çok düşük ücretler ve uzun yargılamalarla anayasadaki angarya yasağının ihlal edilmediği bir adli yıl olmasını diliyorum. Yargı reformu strateji belgesinde de belirtildiği gibi önümüzdeki ilk yargı paketinde zorunlu avukatlığın kapsamının bir an önce belirlenerek ve genişletilerek avukatların sosyal ve ekonomik refaha kavuşması için gerekli adımların atılması gerekmektedir. Serbest çalışan avukatların iş alanlarının genişletilmesi, bağlı çalışan avukatlar için mesleğin onuruna uygun bir ücret rejimi oluşturulması, stajyer avukatlara destek sağlanması, kamu avukatlarının özlük haklarının düzenlenmesi, zorunlu müdafilik ödemelerinin arttırılması ve adli yardım ödeneklerinin yükseltilmesi hayati önem taşımaktadır. Avukatların sırf avukatlık mesleğini icra ettikleri için soruşturma geçirdikleri, yargılandıkları ve tutuklandıkları bir adli yıl olmamasını temenni ediyorum. Avukatlık mesleği anayasa ile güvence altına alınmış, savunma hakkının hayata geçirilmesini sağlayan, kamu hizmeti niteliği taşıyan, yargının kurucu unsurlarından birisi olan bağımsız bir meslektir. Ve herkesin de bildiği gibi avukatlık faaliyeti suç değildir.
Avukatların karakollarda, savcılıkta, tapu sicil müdürlüklerinde, göç idarelerinde, duruşma salonlarında gerekli saygıyı gördükleri, avukata gösterilen saygının vatandaşa gösterilen saygı olduğunun bilinci içerisinde hareket edildiği, avukatların yargı bağımsızlığının, hukukun üstünlüğünün teminatı olduğunun başta yargıçlar, hakimler ve savcılarla kolluk görevlileri ve vatandaşlar tarafından anlaşılıp özümsendiği bir adli yıl olmasını diliyorum. Avukatların fiziksel ve psikolojik şiddete maruz kalmadığı bir adli yıl olmasını diliyorum. Avukatların şiddet mağduru oldukları dosyalarda dosyayı inceleyen hakimlerin ve savcıların bu dosyaları Avukatlık Kanunu'nun 57. maddesi, yani görev sırasında veya yaptığı görevden dolayı avukata karşı işlenen suçlar hakkında bu suçların hakimlere karşı işlenmesine ilişkin hükümler uygulanır. Hükmüne göre değerlendirilip incelendiği ve karar verildiği bir adli yıl olmasını temenni ediyorum. Anayasa Mahkemesi kararlarının, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulandığı, yargı bağımsızlığının tartışılmadığı, hukukun üstünlüğünün gerçek manada tesis edildiği bir adli yıl olmasını temenni ediyorum. Avukatlık mesleğini ifa eden tüm meslektaşlarımızın da mesleğimizi ifa ederken birbirimize karşı gerekli sevgiyi, saygıyı ve hoşgörüyü gösterdikleri güzel bir adli yıl olmasını temenni ediyorum. Vatandaşlarımızın hukuk dışında başka hiçbir şeyden medet ummadığı bir adli yıl olmasını diliyorum. Tutuklama tedbirinin istisnai bir tedbir olduğunun bilinci içerisinde hareket edilerek kanuni hakkını kullanan insanların haksız yere gözaltına alınmadığı ve tutuklanmadığı bir adli yıl olmasını diliyorum. Kadına ve çocuğa yönelik şiddet olaylarından, cinayet ve istismar vakalarından değil, sevgiden, barıştan ve kardeşlikten bahsettiğimiz, iyiliklerden ve güzelliklerden bahsettiğimiz bir adli yıl olmasını diliyorum. Çanakkale'mizi ve doğamızı tehdit eden, su kaynaklarımızı tehdit eden vahşi madencilik faaliyetlerinin son bulduğu, yangın felaketlerinin son bulduğu bir adli yıl olmasını temenni ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın değiştirilemez hükümlerinin dikkate alındığı, devletin temel niteliklerinin tartışmaya açılmaya çalışılmadığı, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti ilkeleri ışığında misak-ı milli sınırları çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş felsefesinden asla taviz verilmediği, bu topraklarda binlerce kefensiz yatan atalarımızın bize emaneti olan Cumhuriyetimizden, insan haklarından ve hukukun üstünlüğünden asla taviz vermediğimiz bir adli yıl olmasını diliyorum.
Avukatlar adil yargılanma hakkının, hukuk devletinin ve ifade özgürlüğünün teminatıdır. Avukatsız yargılama olmaz, avukatsız savunma olmaz. Bu anlamda bütün kurumları ve yetkilileri avukatlara ve barolara saygılı olmaya davet ediyorum. Yola çıkarken hiçbir meslektaşım yalnız ve savunmasız kalmayacak demiştim. Bu sözümün de sonuna kadar arkasındayım. Alnımızın teriyle, cübbemizin şerefiyle, mesleğimizin onuruyla adalet aradığımız, avukatların başta yargı camiası ve kolluk olmak üzere bütün kurumlar nezdinde gerekli saygıyı gördüğü bir adli yıl olmasını diliyorum. Atatürk ilke ve devrimlerinin, Cumhuriyet değerlerinin yılmaz bekçileriyiz. Başta Çanakkale avukatlarımız olmak üzere Türkiye'de sayısı 200 bine yaklaşmış olan birbirinden kıymetli bütün avukatlarımızın, hakim ve savcılarımızın, adliye çalışanlarımızın, kolluk görevlilerimizin yeni adli yılının hayırlı olmasını diliyorum. Saygılarımla.